Merhaba arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı, EKYS sınavı Eğitim Bilimleri alanıyla karşınızdayım. Eğitim yöneticilerinin yeterlilik alanları, liderlik kuramları test 1 ile karşınızdayım değerli arkadaşlar. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Soru 1. Liderlerin bireysel özellikleri, liderlik tarzları, durumsal faktörler gibi konular liderlik ile ilgili kuram araştırmalarının içeriğini oluşturmuştur. 1. Özellikler kuramı, 2. Davranışsal kuram, 3. Durumsallık kuramı. Yukarıdakilerden hangileri Şişman'a göre liderlik ile ilgili yaklaşım kuramları başlıkları arasında yer alır? A. Yalnız 2, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Birinci sorunun cevabı E seçeneğidir. 1, 2 ve 3'tür. Liderlikle ilgili yaklaşım kuramları 3 grup altında toplanır değerli arkadaşlar. Bunlar özellikler kuramı, davranışsal kuram ve durumsallık kuramıdır. Bu sebeple öncüllerde verilen 3 kuramda, özellikler kuramı da, davranışsal kuramda, durumsallık kuramı da Şişman'a göre liderlik ile ilgili yaklaşım kuramları başlıkları arasında yer alır. Soru 2. Lideri başarılı ve etkin yapan unsur liderin özelliklerinden çok liderlik sürecinde gösterdiği davranışların olduğu fikrini benimseyen liderlik yaklaşım kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Durumsallık kuramı, B. Özellikler kuramı, C. Çağdaş kuram, D. Davranışsal kuram, E. Hümanist kuram. İkinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Davranışsal kuramdır. Davranışsal kuram yaklaşımında en önemli unsur liderin herhangi bir durumda sergilediği davranışlardır. Davranışsal kuramın temel varsayımına göre lideri başarılı ve etkin yapan unsur liderin özelliklerinden çok liderlik sürecinde gösterdiği davranışlardır. Soru 3. Aşağıda verilen liderlik kuramlarından hangisi davranışsal kuramın modelleri arasında yer almaz? A. Michigan Üniversitesi çalışmaları, B. McGregor'ın X ve Y kuramı, C. Yöntem gözeneği kuramı, D. Yol amaç kuramı, E. Ohio State University çalışmaları. Üçüncü sorunun cevabı D seçeneğidir. Yol amaç kuramıdır. Değerli arkadaşlar, davranışsal kuramla ilgili çalışmalar genel olarak Ohio State University çalışmaları, Michigan University çalışmaları, Robert Blake and Jane Mouton tarafından geliştirilen yönetim gözeneği kuramı, McGregor'ın X ve Y kuramları ve Likert'in Sistem 4 modeli şeklinde sıralanmaktadır. D seçeneğinde yer alan yol amaç kuramı ise durumsallık kuramı modelleri arasında yer almaktadır.
Yol amaç kuramı liderlik kuramlarından davranışsal kuramı modeller arasında yer almaz. Soru 4. Bu kurama göre lider olunmaz, lider doğulur. Robbins liderlikle ilgili kuramların belli aşamalardan geçtiğini ve bu aşamalardan ilkinin bu kuram olduğunu, sonrasında ise diğer kuramların geliştiğini belirtmiştir. Bu kuram liderliğin doğuştan gelen bazı kişisel özelliklere bağlı olduğunu savunmaktadır. Lider bu özellikleri sayesinde grubun diğer üyelerinden ayrılır. Yukarıda açıklaması verilen liderlik yaklaşım kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Çağdaş liderlik kuramı, B. Özellikler kuramı, C. Davranışsal kuram, D. Hümanist kuram, E. Durumsallık kuramı. Dördüncü sorunun cevabı B seçeneğidir. Özellikler kuramıdır. Özellikler kuramına göre lider olunmaz, lider doğulur. Robbins, liderlikle ilgili kuramların belli aşamalardan geçtiğini ve bu aşamalardan ilkinin özellik kuramı olduğunu, sonrasında ise davranışsal ve durumsallık kuramlarının geliştirildiğini belirtmiştir. Bu kuram liderliğin doğuştan gelen bazı kişisel özelliklere bağlı olduğunu da savunmaktadır. Lider bu özellikleri sayesinde grubun diğer üyelerinden ayrılır. Soru 5. Yöneticilerin davranışlarına yön veren etkenin insanların davranışlarıyla ilgili sahip oldukları düşünceler olduğunun belirtildiği liderlik kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. McGregor'ın X ve Y kuramı, B. Yönetim gözeneği kuramı, C. Yol amaç kuramı, D. Normatif liderlik kuramı, E. 3 boyutlu durumsal liderlik kuramı. Beşinci sorunun cevabı A seçeneğidir. McGregor'ın X ve Y kuramıdır. Douglas McGregor yöneticilerin davranışlarına yön veren etkenin insanların davranışlarıyla ilgili sahip oldukları düşünceler olduğunu belirtmiştir. Bu kuramda zıt görüşler içeren iki grup bulunmaktadır. Soru 6. Liderin performansını sadece liderin davranışları ya da özellikleri belirlemez. Çalışanların özellikleri de lider davranışlarına yön veren bir etkendir. Liderin liderlik performansı çalışanların olgunluk düzeyleriyle paralel olarak artmakta ya da azalmaktadır. Yukarıdaki açıklaması verilen liderlik kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Vroom ve Yetton normatif liderlik kuramı, B. Fiedler'in durumsal liderlik kuramı, C. Hersey ve Blanchard'ın durumsal liderlik kuramı, D. Yol amaç kuramı, E. 3 boyutlu durumsal liderlik kuramı.
Altıncı sorunun cevabı C seçeneğidir. Hersey ve Blanchard'ın durumsal liderlik kuramıdır. Aydın, Hersey ve Blanchard'ın durumsal liderlik kuramında asların özelliklerinin liderlik biçiminin seçiminde çok önemli olduğunu belirtmektedir. Çalışanların olgunluk düzeyleri liderlik biçiminin etkililiğini belirleyen önemli bir etkendir. Hersey ve Blanchard'ın durumsal liderlik kuramına göre liderlik performansını sadece liderin davranışları ya da özellikleri belirlemez. Çalışanların özellikleri de lider davranışlarına yön veren bir etkendir. Liderin liderlik performansı çalışanların olgunluk düzeyleriyle paralel olarak artmakta ya da azalmaktadır. Soru 7. Liderin etkinliğinin içinde bulunduğu örgütün şartlarına bağlı olduğunu, liderin karşı karşıya olduğu koşullar ve örgüt içinde bulunduğu yerin önemli bir faktör olduğunu, bu sebeple bir liderin bir örgütte başarılı olurken başka örgütlerde başarısız olabileceğinin belirtildiği durumsal liderlik kuramı aşağıdaki bilim insanlarından hangisine aittir? A. Vroom, B. Reddin, C. Hersey and Blanchard, D. Fiedler, E. McGregor. 7. sorunun cevabı D seçeneğidir. Fiedler'dir. Erdoğan, Fiedler'in kuramında liderin etkinliğinin içinde bulunduğu örgütün şartlarına bağlı olduğunu, liderin karşı karşıya olduğu koşullar ve örgüt içinde bulunduğu yerin önemli bir faktör olduğunu, bu sebeple bir liderin bir örgütte başarılı olurken başka örgütlerde başarısız olabileceğini belirtmektedir. Bu tarz liderlik davranışında kalıplaşmış bir liderlik davranışı söz konusu değildir. Soru 8. İlişkiye yönelim, göreve yönelim ve etkililik boyutlarını ele alarak liderlik kavramını 3D durumsallık liderlik kuramı adıyla ifade eden bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Vroom, B. Reddin, C. Hersey ve Blanchard, D. Fiedler, E. McGregor. 8. sorunun cevabı B seçeneğidir, Reddin'dir. William Reddin liderlik kavramına etkililik boyutunu ekleyerek liderlikte 3D kuramını ortaya koymuştur. Başaran bu üç boyutu aşağıdaki şekilde açıklamaktadır. 1. İlişkiye yönelim. İlişkiye yönelim liderle izleyenler arasında karşılıklı saygı, sevgi, güveni ve duygularla ilgilenmeye dayalı ilişki olmasını ifade eder. 2. Göreve yönelim. Göreve yönelim liderin izleyenleri örgütün amaçlarını gerçekleştirmek için yönlendirmesidir. 3. Etkililik. Etkililik liderin örgütün amaçlarını ne ölçüde gerçekleştirdiğini gösteren edim düzeyidir. Soru 9. Amaçlara ulaşılabilmesi için çalışanların güdülenmesinin liderin güdülenmesinden daha önemli olduğu düşüncesini savunan liderlik kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Normatif kuram, B. X kuramı, C. 3D durumsallık liderlik kuramı, D. Y kuramı, E. Yol amaç kuramı.
9. sorunun cevabı E seçeneğidir. Yol amaç kuramıdır. Değerli arkadaşlar, yol amaç kuramına göre işgörenlerin güdülenmesi amaçların gerçekleştirilmesi için çok önemlidir. Bu yaklaşımda amaçlara ulaşabilmek için çalışanların güdülenmesi liderin güdülenmesinden daha önemli görülür. Bu kuram çalışanlara çeşitli ödüller verilmesini ve hangi durumlarda bu ödüllerin kazanılacağını açıklamayı da gerekli kılmaktadır. Soru 10. Bu kuramda liderlik davranışı ve karar süreci arasında sıkı bir ilişki vardır. Bu tarz liderlik çalışanların karar süreçlerine katılımlarına ilişkin norm ve standartlar belirlemeye yöneliktir. Alınan bir kararın uygulanabilmesi için kararın kalitesi ve çalışanlarca kabul edilmesi çok önemlidir. Bu kurama göre liderler karar verirken belli kurallara uygun davranmalıdır. Yukarıda açıklaması verilen liderlik kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Normatif liderlik kuramı, B. Yol amaç kuramı, C. Özellikler kuramı, D. 3D kuramı, E. X ve Y kuramı. 10. sorunun cevabı A seçeneğidir. Normatif liderlik kuramıdır. Vroom ve Yetto'nun normatif liderlik kuramını kısaca açıklayalım. Bu kuramda liderlik davranışı ve karar süreci arasında sıkı bir ilişki vardır. Bu tarz liderlik çalışanların karar süreçlerine katılımlarına ilişkin norm ve standartlar belirlemeye yöneliktir. Alınan bir kararın uygulanabilmesi için kararın kalitesi ve çalışanlarca kabul edilmesi çok önemlidir. Bu kurama göre liderler karar verirken belli kurallara uygun davranmak zorundadırlar. Değerli arkadaşlar, eğitim bilimleri, eğitim yöneticilerinin yeterlilik alanları, liderlik kuramları test 1 burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı ve videonun altına yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Hoşça kalınız, esen kalınız.